Hacı bakalım bakalım. Şeyde ne yapacağız? Bir dakika. Tırmanışa girdik de bakalım ne olacak. Her yerden herkes çıkabiliyor ama bir de benim mouse'um, ben mouse'u şey yapamadım ya. Bu mouse'u ayarlayamadım daha. Dal baba dal.
Ah be abi.
Ah be. Dur. Şunu al bakayım buradan. Hacı ben bir odaklanayım ya. Sabahtan beri bir keyif şey yapamadım. Gel.
Bitti gitti.
Pusanlar olabilir. Biz buradayız babacan. Biz buradayken olmaz böyle şeyler. Zey aldı onu. Ha geliyor. Gel de indireyim seni. Bak sağda hemen. O bak solda. Ben ona vururken öbürü niye bana sıkıyor ya?
OP ne ya?
Hacı.
9 kar.
Hacı ben daha başlamadım bile. Başlayamadım yani. Her yerden saldırıyorlar, her yerden. Kendimi kabusun içinde buluyorum.
Söndü.
Ses kasacağız burada. Yakınlara gir, yakınlara. Herkes pompalıya geçti. Birazdan silahlar değişince görün. Gel baboş gel. <laughs>
Ben hala OP'deyim.
Birini vurdum.
Heh.
Dolduruyorum.
Allah'ım. Hadi bakalım. Burada adam. Adam burada. Oo, takım seviye atlamış. Ah bende o.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oğlum korkuttun beni ya. Ops. Gel de indireyim seni. Helal be adama. Pompalıyla aldı beni.
Hacı ben bu Scout'la oynayamıyorum ki. Ah, oha. 5 4 kişi girdi. Bak beni ta nereye doğdurttu beni ya. Ben bu Scout'la oynayamıyorum. Nişan almadan sıkacağım. Arkalayabilirler de. Bakacağız. Oh be. Hacı silah değiştirdik ya. Silah değiştirince bir rahatlama geldi yemin ediyorum. Hey yavrum hey.
Frenzy geldi ya.
Pusuyor bak pusuyor. Ha, Cypher burada. Gel gel Cypher, ben alacağım bunu. Bak bak orada yine. Ah, kendime gelmem lazım. Ben var ya bunları hoplatırım normalde de. Gel. Hop patlayıcı bomba.
Aa buna çok çok şey geldi.
Hop gel gel gel. Her yere at. Her yere at. Her yere at. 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 At.
Piç.
At. Atın oğlum, her yere atın. Patla.
Bana şu oku verdi. Ne işe yarıyor bu ya?
Hasar veriyor.
Hacı ok bomba. Bomba atacaksın da adamları öldüreceksin. Allah'ım. Sen bana yardım et. Kapanmadan aç abi. Aç. Oo iyi bu. Dur bakayım, kar topu atıyor değil mi? Güzel. Biz yakalamalar da zor olur böyle. Aa ben alacaktım onu.
Aldık. Helal be çocuklar.
Eğlenceliymiş bu.